Birisinin seni o kadar derinden incittiğini, sanki bir parçanı koparmış gibi hissettiğini biliyor musun? İhanet, en beklemediğin yerden geldiğinde ya da çok çabalayıp elinden gelenin en iyisini yaptığında, yine de yanlış anlaşıldığını, aşağılandığını veya haksızlığa uğradığını hissettiğinde, sanki ayaklarının altındaki zemin kayıyormuş gibi. Ve aniden aklınızdan geçen tek şey şu oluyor: ben bunu hak etmedim. Bu yara sadece o an acımıyor. Hala orada, zonkluyor. Devam etmeye çalışıyorsun ama anılar sanki her şey dün yaşanmış gibi geri geliyor. Ve onlarla birlikte, karşı konulmaz bir intikam alma, karşındaki kişiye de senin hissettiğin acıyı hissettirme dürtüsü geliyor. Kötü olmak istemiyoruz. Sadece karşımızdaki kişi yaptıklarının bedelini ödediğinde huzur bulacağımızı sanıyoruz. Ama gerçek şu ki, adaletsizlik gururumuzdan çok daha derin bir şeye dokunuyor. İnsanlara, sözlere ve hatta kendimize olan güvenimizi zedeliyor. Şunu merak etmeye başlıyorsunuz, bu neden başıma geldi? Tanrı gördü mü? Umurunda mı? Ve işte birçok kişi tam da bu noktada kaybolur. Çünkü acı kızgınlığa dönüşür ve kızgınlık her gün taşıdığımız bir yük haline gelir, saklamaya çalışsak bile. Bunun hakkında konuşmamın kolay olmadığını biliyorum. Göze göz güç göstermenin en hızlı yolu olduğunu öğreten bir toplumda yaşıyoruz. Fakat intikam almaya çalışan herkes, derinlerde acı bir gerçeği keşfeder. İntikam anlık bir rahatlama hissi verebilir. Ama kısa süre sonra daha da büyük bir boşluk bırakır. Size söylemek istediğim şey, başka bir yolun daha olduğu. Olanları yutup hiçbir şeyin önemi yokmuş gibi davranmak değil, karşınızdakinin tepkisine bağlı olmayan bir barışı seçmek. Bugün size, ilahi adalete güvenmenin, intikam zehrine bulaşmadan kazanmak için en iyi strateji olabileceğini göstermek istiyorum. Eğer siz de böyle bir şey yaşadıysanız veya yaşıyorsanız, sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bu mesaj acıyla başa çıkma şeklinizi değiştirebilir. Ve takip etmeden önce beğeninizi bırakın ve kanala abone olun. Çünkü bu benim bu tarz mesajları sizlere ulaştırmaya devam etmemi sağlıyor. İntikam her zaman cazip bir vaat olarak kendini gösterir. Kulağınıza fısıldar. Karşı koyarsan kendini daha iyi hissedersin, kaybettiklerini geri alırsın, herkese zayıf olmadığını gösterirsin.
Adalete giden bir kısa yol, dengeyi sağlamanın hızlı bir yolu gibi görünür. Ancak çoğu kişinin fark etmediği şey, bu baştan çıkarıcı sesin ardında ruhu yıllarca hapsedebilecek bir tuzak yattığıdır. İntikam arzusu, birdenbire ortaya çıkan bir şey değildir. Birikmiş acılardan, incitici sözlerden ve derin yaralar açan eylemlerden beslenir. Küçük başlayan ama kontrol altına alınmazsa etrafındaki her şeyi tüketen bir yangın gibidir. Ve bu ateşe alan açtığımızda, sadece bize zarar verenleri yakmakla kalmaz, kendi huzurumuzu, neşemizi ve hatta kimliğimizi de yakmaya başlar. Birçok insan bu döngüde yıllarca takılıp kalıyor. Uyanıp uykuya daldıklarında, şansları olsaydı ne yapacaklarını düşünüyorlar. Zihinlerinde planlar kuruyor, diyaloglar hayal ediyor, stratejiler geliştiriyorlar. Ve tüm bunlar olurken, gerçek hayat gözlerinin önünden film şeridi gibi geçiyor ve hiçbir şey değişmiyor. İntikam bir yanılsama yaratır. Kontrolün bizde olduğu yanılsaması. Ama gerçekte tam tersi. İntikamın eylemlerimizi yönlendirmesine izin verdiğimizde, hayatımızın direksiyonunu kızgınlığa teslim etmiş oluruz. Ve burada daha da derin bir şey var. İntikam sadece iyileşmeyi engellemekle kalmaz, bizi Tanrı'nın huzurundan da uzaklaştırır. Çünkü misilleme yapma arzusu, özünde, kendi elimize onunkinden daha fazla güvendiğimizin sessiz bir beyanıdır. Sanki Tanrım, senin zamanlamana veya yoluna güvenmiyorum. Bunu kendi yöntemimle çözmem gerek diyormuşuz gibi. Ama her seferinde yalnızca yüce hakime ait olan rolü üstlenmeye çalıştığımızda kendimizi tehlikeli bir yere koyuyoruz. İncil bize intikam Rab'be aittir der. Bir yük olarak değil, bir kurtuluş olarak. Bu mücadeleyi bırakabileceğimiz anlamına gelir çünkü bu bizim mücadelemiz değildir. Tanrı her gözyaşını, her adaletsizliği, bize karşı söylenen her yalanı görür. Hiçbir şeyin gözden kaçmasına izin vermez. Ancak zamanlaması bizimkinden farklıdır ve eylemleri sırf incitmek için değil, düzeltmek, onarmak ve kim olduğunu ortaya çıkarmak içindir. Tehlike şu ki, Tanrı perde arkasında çalışırken, düşman bizi erken harekete geçmeye ikna etmeye çalışıyor. Peki ya pes ettiğimizde ne oluyor? Haksızlığa uğrayanların konumundan, kusurluların konumuna geçiyoruz. Bu, rolleri değiştiren ve tanıklıkları yok eden bir döngü. Belki de şu anda tam da o noktadasın. Sana yapılan bir şeyin ağırlığını kalbinde taşıyorsun.
Belki de misilleme yapma dürtüsü o kadar güçlü ki seni geceleri uyanık tutuyor. Ama sana şunu söylemeliyim. Bu yolda devam edersen huzur bulamazsın. Acını sadece uzatırsın. Gerçek güç, iyiliğe karşılık vermekte değil, tam olarak ne olduğunu bilen ve doğru zamanda harekete geçecek bir Tanrı'nın varlığına güvenmeyi seçmekte yatar. İntikamdan vazgeçmeye karar verdiğinizde, size yapılanların doğru olduğunu söylemiyorsunuz. Başkalarının hatalarının sizi tanımlamasına izin vermeyeceğinizi söylüyorsunuz. Size özel olmayan zincirleri taşımayacağınızı söylüyorsunuz. Ve bu karar verildiğinde, doğaüstü bir şey gerçekleşmeye başlar. Barış geri dönmeye başlar, yaralar iyileşmeye başlar ve düşman zihniniz üzerindeki kontrolünü kaybeder. Bugün sizi içinize dönüp şu soruyu sormaya davet ediyorum. Bu ateşi canlı tutmaya değer mi? Yoksa gerçek adaleti getirip kalbinizi özgürleştirebilecek tek kişiye güvenmenin zamanı geldi mi? Çünkü Tanrı'ya teslim olduğunuzda döngü kırılır ve zafer temiz, lekesiz, suçsuz ve yüklerden arınmış olarak gelir. Kalbimize girdiğinde hayata bakış açımızı değiştiren bir gerçek var. Tanrı her şeyi görür. Gizlice söylenen hiçbir söz, gölgede yapılan hiçbir eylem, onun gözünden kaçan hiçbir gizli niyet yoktur. İnsan gözüyle bakıldığında pek çok şey fark edilmeyebilir. Ama yaratıcının gözünde hiçbir şey gizli kalmaz. Belki de kimsenin size inanmadığını, acınızın görmezden gelindiğini, hatta alay konusu edildiğini hissettiğiniz durumlar yaşadınız. Belki de size karşı söylenen yalanlar o kadar iyi anlatılmıştı ki, en yakınlarınız bile onlara inandı. Ve bu duruma bakıp, demek böyle bitecek, her şey gerçekten böyle mi olacak, diye düşünmüş olabilirsiniz. İşte ilahi adalet ilkesi tam da burada ortaya çıkıyor. Tanrı, yapılanlara gözlerini kapatmıyor. Oğlunun acısını görmezden gelmiyor. Zaman bize çok uzun gelse bile, haksızların cezasız kalmasına izin vermiyor. İlahi adalet, insan adaletine benzemez. Yeryüzünde kanıtlar gizlenebilir, davalar reddedilebilir ve nüfuzlu kişiler sonuçları manipüle edebilir. Ancak Tanrı'nın mahkemesinde yargı kusursuzdur. Gerçeği bilmek için tanıklara ihtiyacı yoktur. Çünkü her ayrıntıyı olduğu anda görmüştür. Siz yokken söylenenleri görmüştür. Gözlerdeki küçümsemeyi görmüştür. İhanetinin planlandığını görmüştür. Her adımı görmüş ve her kelimeyi duymuştur.
En etkileyici olanı, ilahi adaletin yalnızca haksızlığı cezalandırmakla sınırlı olmamasıdır. Aynı zamanda haksızlığa uğrayanları da onarır, yüceltir ve yüceltir. Tanrı'nın eylemi, sadece haksızlık edeni yerine koymak değil, aynı zamanda acı çekenlerin hikayesini yeniden yazmaktır. O sadece adalet dağıtmaz. Telafi eder, iyileştirir ve dönüştürür. Çoğu zaman beklemek en zor kısımdır. Tanrı'nın sessizliği hiçbir şey olmuyormuş gibi görünebilir. Ama aslında her şeyi bu sessizlikte düzenler. Harekete geçmek için en doğru zamanı bilir. Adaletinin o kadar açık olacağı bir zaman ki, kimse inkar edemez. Ve harekete geçtiğinde hiçbir boşluk, hiçbir şüphe, hiçbir manipülasyona yer bırakmaz. Bu prensibi anladığınızda, kimseye bir şey kanıtlamaya çalışarak kendinizi tüketmenize gerek olmadığını fark etmeye başlarsınız. Sizi incitenleri ifşa etmek için stratejiler geliştirmenize gerek kalmaz. Tek yapmanız gereken, kalbinizi temiz ve ellerinizi saf tutarak kararlı bir duruş sergilemektir. Çünkü bu duruşla Tanrı'nın iradesinin merkezinde kalırsınız. İncil, onun adil bir yargıç olduğunu ve intikamın ona ait olduğunu söyler. Bu bir tehdit değil, bir şefkat vaadi. Sanki şöyle diyor: Oğlum, bu yükü taşımana gerek yok. Görüyorum. Harekete geçeceğim. Ve harekete geçtiğimde, herkesin benim Rab olduğumu bilmesini sağlayacağım. Belki bugün durumunuza bakıp kötülüğün kazandığını düşünüyorsunuz. Belki de sesinizin kısıldığını ve itibarınızın yerle bir edildiğini hissediyorsunuz. Ancak gizli olanı gören Tanrı, görünürde de işleyen Tanrı'dır. Ve adaleti tecelli ettiğinde, şüphe duyanlar bile şunu kabul etmek zorunda kalacak: Bu Tanrı'nın eliydi. Ne kadar zaman geçerse geçsin. Gerçeğinizi kim silmeye çalışmış olursa olsun. İlahi adalet sona ermez. Zaman içinde kaybolmaz. Doğru zamanda, doğru ölçüde ve doğru amaçla gelir. Ve geldiğinde, yalnızca adaleti getirmekle kalmaz, aynı zamanda kalbinize de diriliş, onur ve huzur getirir. İnanç yolculuğumuzda, Tanrı'nın bizi ilk bakışta imkansız görünen bir şeyi yapmaya çağırdığı bir nokta gelir. Kontrolü bırakıp tüm durumu O'nun ellerine bırakmak.
İşte çoğu kişi tam da bu noktada takılıp kalır. Çünkü teslim olmak, bırakmak anlamına gelir ve bırakmak korkutucudur. Korkutucudur çünkü sanki artık silahlarımla savaşmayacağım. Bırakacağım, Tanrı benim için savaşsın, der gibiyizdir. Ama gerçek zafer tam da burada başlar. Teslim olmak, pes etmek değildir. Adaletsizliği normal kabul etmemektir. Teslim olmak, bir inanç ve cesaret eylemidir. Çünkü Tanrı'nın sorunu bizden daha iyi çözebileceğine güvenmemizi gerektirir. Bizim ellerimizin sınırlı, onunkilerin ise sınırsız olduğunu kabul etmektir. Kazanmak için bırakmak, içsel bir duruşla başlar. Derinlerde, artık intikam düşünceleri beslemeyeceğinize, sizi inciten kişinin her hareketini tahmin etmeye veya kontrol etmeye çalışarak enerjinizi boşa harcamayacağınıza karar verdiğiniz zamandır. Size ait olmayan bir mücadeleden bilinçli olarak çekilmeyi ve yüce yargıçın kontrolü ele almasına izin vermeyi seçtiğiniz zamandır. Peki bunu pratikte nasıl yaparsınız? İlk adım acıyı kabul etmektir. Saklamaya çalışmanın veya her şey yolundaymış gibi davranmanın bir anlamı yok. Tanrı maskelerle çalışmaz. Ne hissettiğinizi bilir ama sizden haber almak ister. Onunla en yakın arkadaşınızla konuşur gibi konuşun. İçinizi dökün, ayrıntıları paylaşın. Ona geceleri sizi uyutmayan, sizi sessizce ağlatan şeyleri anlatın. İkinci adım, dua ederek teslim olduğunuzu ilan etmektir. Düşünmek yeterli değil, konuşmak da gerekir. Kelimelerin gücü vardır. Tanrım, bu durumu senin ellerine bırakıyorum dediğinizde, bu yükü ruhunuzdan kaldırıp Tanrı'nın sunağına bırakmış olursunuz. Üçüncü adım, verdiğinizi geri alma cazibesine direnmektir. Bu en zor kısımdır. Çoğu zaman, dua edip teslim olduktan sonra, meseleleri kendi ellerinize almanız için bir davet gibi görünen durumlar ortaya çıkar. İşte tam da bu zamanlarda şunu hatırlamanız gerekir. Bunu zaten Tanrı'nın ellerine bıraktım ve O hallediyor. Bu duruşu koruduğunuzda, bir şeyler değişmeye başlar. Bir zamanlar ağır olan kalbiniz hafiflemeye başlar. Kaygı azalmaya başlar. Ve aniden, aradığınız huzurun intikamdan değil, güvenden geldiğini fark edersiniz. Tanrı, kendisine güvenenleri onurlandırır. İşte güven budur.
Anlamadan bile yürümek, görmeden bile inanmak, hiçbir şey olmuyormuş gibi görünse bile kararlı kalmak. Siz dinlenirken onun çalıştığını bilmektir. Ve Tanrı çalıştığında, hiçbir şey ve hiç kimse onun belirlediği sonucu engelleyemez. Bıraktığımızda, Tanrı'ya asla hareket ettiremeyeceğimiz parçaları hareket ettirmesi için alan vermiş oluruz. Ellerimizin dokunamadığı yerlere ulaşır, sözlerimizin değiştiremeyeceği kalpleri değiştirir ve gücümüzün açamayacağı kapıları açar. Belki de uzun zaman önce Tanrı'nın ellerine bırakmanız gereken bir şeye tutunuyorsunuz. Belki de Tanrım, bunu artık taşımak istemiyorum, teslim oluyorum demenin zamanı gelmiştir. Çünkü bıraktığınız anda, savaş sizin olmaktan çıkar ve onun olur. Çoğu zaman, bir durumu Tanrı'nın ellerine bıraktığımızda ilk izlenim sessizliktir. Sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi. Ama gerçek şu ki, perde arkasında, Tanrı hayal bile edemeyeceğiniz şeyleri harekete geçiriyor. İlahi adalet gürültülü değildir. Gizli, sinsice başlar ve her şey netleşene kadar adım adım kendini gösterir. Tanrı'nın çoktan iş başında olduğunun ilk işaretlerinden biri, kalbinizi ele geçirmeye başlayan huzurdur. Eskiden, her adaletsizlik hatırlatıcısı öfke, endişe ve intikam arzusu getirirdi. Ama aniden, göğsünüzde aynı baskıyı hissetmeden bu konuda konuşabildiğinizi fark edersiniz. Bu huzur, unutmanın değil, Tanrı'nın varlığının kalbinizi korumasının sonucudur. Bu, O'nun sizi çoktan gözettiğinin ve mücadelenin artık sizin elinizde olmadığının bir işaretidir. Bir diğer işaret ise, kapılar sizin için zahmetsizce açılmaya başladığında ortaya çıkar. Sıkışmış gibi görünen durumlar açılmaya başlar. Fırsatlar, beklemediğiniz yerlerden çıkar. Bunun nedeni, ilahi adaletin sadece size yapılanları düzeltmekle kalmayıp, aynı zamanda hayatınızı olması gereken yere yeniden konumlandırmaya başlamasıdır. Daha önce size karşı olan insanların tavırlarının değiştiğini de görürsünüz. Belki de hakkınızda yalanlara inanan biri gerçeği görmeye başlar. Ya da daha önce size sırt çeviren insanlar sizi aramaya başlar. Bu tür bir değişim insan manipülasyonunun değil, Tanrı'nın elinin kalplere dokunmasının ve açığa çıkması gerekenleri açığa çıkarmasının sonucudur. Ve evet, adaletsiz davrananların sonuçlarının ortaya çıkmaya başladığı bir an vardır. Kötülüğü arzuladığınız için değil, ekmenin manevi yasasının kaçınılmaz olduğu için. İncil açıktır. İnsan ne ekerse onu biçer.
Bu olmaya başladığında, birinin düşüşüne sevinmek için değil, Tanrı'nın adil olduğunu ve sözünü tuttuğunu kabul etmek için olur. Bir diğer güçlü işaret ise, size daha fazla zarar gelmesini önlemek için kapıların kapanmasıdır. Bu, beklenmedik bir şekilde sona eren bir ilişki, umut verici görünen ancak Tanrı tarafından engellenen bir fırsat veya sizi daha kötü bir şeyden kurtaran bir yol değişikliği olabilir. Bu müdahaleler genellikle ancak daha sonra anlam kazanır, ancak Tanrı'nın bakımının bir parçasıdır. Ve belki de Tanrı'nın çoktan iş başında olduğunun en çarpıcı işareti, içinizde algıladığınız içsel büyümedir. Bir zamanlar sizi geride tutan acı, şimdi güce dönüşür. Sizi mahvediyor gibi görünen deneyim, başkalarını iyileştirebilecek bir tanıklığa dönüşür. İşte tam bu noktada, ilahi adaletin yalnızca başkalarına olanlarla ilgili olmadığını anlarsınız. Tanrı'nın bu süreçte içinizde inşa ettiği şeyle de ilgilidir. Tanrı geç kalmaz, unutmaz, hiçbir şeyi yarım bırakmaz. Davanızı ona teslim ettiyseniz, inanın, işaretler orada, belki şimdi küçük ama her geçen gün büyüyor. Ve belirlenen zaman geldiğinde, eylemi o kadar net olacak ki kimse inkar edemeyecek. Beklediğiniz her saniyenin değdiğini göreceksiniz. Çünkü Tanrı'nın hazırladığı şey eksiksiz, mükemmel ve kusursuzdur. Bu yolculuğun en derin noktasına ulaştık. Gerçek zaferin başkalarının düşüşünü görmekte değil, saf bir kalple dimdik ayakta durmakta olduğunu anlamak. İlahi adalete güvenmek sadece tarihin akışını değiştirmekle kalmaz, sizi de değiştirir. Teslim olmaya, beklemeye ve güvenmeye karar verdiğinizde, içinizde bir şeyler değişmeye başlar. Bir zamanlar açık bir yara gibi olan acı iyileşmeye başlar. Anılar sizi geride tutan zincirler olmaktan çıkar ve üstesinden gelmenin kilometre taşlarına dönüşür. Artık bu yolculuğa başlayan kişi olmadığınızı fark edersiniz. Daha güçlü, daha olgun ve her şeyden önce daha özgürsünüz. Çoğu kişi kazanmanın son sözü söylemek, sizi incitenleri ifşa etmek ve haklı olduğunuzu kanıtlamak anlamına geldiğini düşünür. Oysa gerçek zafer, geriye dönüp acı hissetmeden bakabilmektir. Kendi ellerinizle harekete geçmeden bile Tanrı'nın adaleti öylesine açık bir şekilde sağladığını görmektir ki, kimse bunu inkar edemez. Başkası kaybettiği için değil, siz iyileştiğiniz için tekrar gülümseyebilmektir. Temiz bir zaferin işareti budur.
Hiçbir ağırlığı yoktur, hiçbir suçluluk duygusu bırakmaz ve ruhu kirletmez. Yol uzun ve sessiz görünse bile, Tanrı ile yürümeyi seçtiğiniz bir sürecin meyvesidir. Ve bu süreçte, ilahi adaletin sadece geçmişle değil, gelecekle de ilgili olduğunu keşfedersiniz. Çünkü O, olanlarla ilgilenirken, aynı zamanda gelecek olanları da inşa eder. Belki de her şeyin çözüldüğünü görmüyorsunuz. Belki de hala cevaplanmamış sorular ve iyileşmekte olan yaralar var. Ama bugün kalbinizde tutmanız gereken bir şey varsa, o da Tanrı'nın kendisine güvenenleri terk etmediğidir. Adalet yavaş gelebilir ama geldiğinde, mükemmel bir zamanlamayla, tam olması gereken ölçüyle ve hayal gücünüzün çok ötesinde bir amaçla gelir. Sana yapılanların tuzağına düşüp yaşamak zorunda değilsin. Hayatın bu olayla şekillenmiyor. Önünde huzur, umut ve yeni bir başlangıçla dolu bir yol var. Ve bu yol, olanları geride bırakıp, hiçbir savaşı kaybetmeyen Tanrı'ya odaklanarak ilerlemeye karar verdiğin anda başlıyor. Adaletsizlik ne kadar büyük olursa olsun, sizin için savaşan daha büyüktür. Size karşı kim durursa dursun, sizi savunan daha büyüktür. Ve şu anda yüreğiniz ne kadar ağır olursa olsun, Tanrı'nın rahatlama, şifa ve dönüşüm getirme gücü daha büyüktür. Bugün, bu döngüyü sona erdirmeyi seçebilirsiniz. Size yapılanların tuzağına bir gün daha düşmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Hayatınızın Tanrı'nın ellerinde olduğunu ve O'nun yüce yargıcınız olduğunu imanla beyan edebilirsiniz. Bu karar bir dönüm noktası, bir dönüm noktasıdır ve ilahi adaletin tam anlamıyla tecelli etmesinin kapılarını açar. Eğer bu mesaj yüreğinize dokunduysa, yazın sadece 11 yorumlarda. Bu, yüreğinize kadar işleyen bir işaretti. Ve unutmayın, hiçbir gözyaşı boşa gitmedi, hiçbir dua görmezden gelinmedi ve hiçbir ayrıntı gözden kaçırılmadı. Tanrı'nın adaleti yolda ve geldiğinde o kadar güçlü olacak ki, şüphe duyanlar bile hikayelerine son sözü onun yazdığını görecekler. En iyisi henüz gelmedi. Ümidinizi koruyun, çünkü vaat eden, onu yerine getirmekte sadıktır.